Atatürk serisine de burada başladım. Daha yolun yarısındayım. Devam edecek. Yaş kronolojisine göre gidiyor.
Özel bir bölüm açtılar. Şu katlar. Aynı materyal.
Harbiyeli Mustafa Kemal, Kurmay Yüzbaşı, bu da aynen Kurmay Yüzbaşı, Trablusgarp'taki hali ve Münşir. Daha genç hallerinde çok fotoğrafa ulaşamadığım için tek fotoğrafla çalışmam gerektiği için zor oldu ama yaş ilerledikçe fotoğraf bulmak daha kolaylaşıyor.
Çok mantıklı. Ben de çok
Galiba 12 Olgunlaşma Enstitüsü'nün işte usta öğreticilerin, öğretmenlerimin diktiği kıyafetler var. Ben onları tamamlamaya çalışıyorum. Ondan çıktığında da ben de Arda Turan'ı yaptım. Başladım Arda Turan'a. Ben mesela şu anda onlardan kalan malzemeleri kullanıyorum. Minyatüre de adapte etmem lazım. Daha ince kumaşlar arıyorum bazen. Yabancı sanatçı. Harry Potter'da turuncu saçlı var ya hocam. Onu yaptım. Geri dönüşümcüyüm ben. Yani kendime bir nevi öyle de diyebilirim. Çünkü eskimiş bir pantolondan bir sürü minyatür pantolon çıkabilir. Ya da mesela ben düğmeleri bunlar değil ama diğer bebeklerimde vardır. Düğmeleri atık deterjan kutularından kendim deneyerek buldum. Herkes diyor ki işte 3D yazıcıdan mı çıkartıyorsunuz ya da işte bir kalıbınız mı var? Hayır, ben fotoğrafa bakıyorum. Öğretmenim niçin bu atölyedeyim? Bir yıl kendim için zaman ayırdım ve bir yılda Yeşilçam koleksiyonu, Ekuri koleksiyonu oluşturdum. Kült filmlerde akılda kalan halleriyle sanatçıların bebeklerini, figürlerini ürettim. Filmleri tekrar tekrar izledim ve orijinalinde neyse kıyafetleri, hatta burada Ayşen Gruda da var. Düğmesi eksiktir filmde, ben onun düğmesi eksik çalıştım. Benim diğer öğretmenlerim.
Baştan ayağa orijinaline benzemesi için uğraşıyorum. Yani kendimi o yönde bir sınır belirledim. Ne görüyorsan o. Yani o şekilde çalışıyorum ama minyatür. Daha büyüğünü hiç çalışmadım. Ama Türkiye'de çalışanlar var. Çalışan arkadaşlarım var. Türkiye'de çok tanınan bir malzeme de değil. Hem polimer kil, figür yapma, kişiye benzer figür. Bez bebekle yapılıyor ama polimerle yapan yani iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar az.
Yaptırıyor, bez bebek yaptır hocam diyor. Ya dedim siz dedim şimdi dedim neyle
Yetişkin kişilerin 45 santimetre civarı. Yani ortalama zaten boy orantılarına göre çalışıyorum.
O zaman daha yeni yeni yapıyorduk. Oranın muhtarı eşlerini falan hepsini oturdu.
Ben genelde isterken mesela bir kişi çalışacaksam da gülen bir fotoğrafını istiyorum. Yani ölümsüzleşen anlar bunlar. Fotoğraf gibi. Gülerken halinin fotoğraflarını istiyorum. Ama yani sağdan ve soldan da gülen olması lazım ki yüz, çünkü mesela bir gamzeniz var ve gülerken ortaya çıkar. Yüz çizgileriniz keza öyle, insanın yüz çizgilerinden tanırsınız. Onları görmem lazım. Heykel eğitimi almadım. Tamamen merak ve bu 12 yılın bana kattığı deneyimler diyelim. Yani çünkü ben hala yetiştiriyorum kendimi. Her gördüğüm bir tekniği öğrenmeye çalışıyorum.
Zaten biliyorlardı dersi aldırdı. Onlara ben sizlerden bir de gelen
Bir nevi kültür elçisiyiz. Geçmişteki kültürü günümüze yansıtarak günümüzdeki nesillerin geçmişte atalarının yaşayış şekillerini görmesi, o dönemki icra edilen sanatların canlı tutulması, diri tutulması, günümüze aktarılması ve günümüz gençlerine öğretilmesi gibi bir kültür elçiliği vazifelerimizde bulunmaktadır. Kurumumuzda 7 tane atölyemiz bulunmaktadır. El sanatları bölümümüzün bünyesinde 4 tane bölüm vardır. Onun dışında çinicilik, seramik bölümümüz, moda tasarım, giyim bölümümüz bulunmaktadır. Faaliyetlerimiz bu şekilde devam etmektedir. Kurumumuz bakanlığımıza bağlı, bakanlığımızın verdiği ulusal ve yerel projeler üzerine çalışmalarına devam etmektedir.
Kendime tutuyorum.
Bebekli görünce tez olur seni.